Selamlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Efe. Bu sizlerle aslında bu o videoya bir sıkıntı çıkmasaydı ve oyun atmamış olsaydı ve video action'a yüklenmiş olsaydı şu anda bu 3. bölüm olacaktı ama ikinci bölümündeyiz şu anda. Şu anda New Game'deyiz. Gördüğünüz üzere New Game değil de şu oyunu yükleyeceğiz. İşte buna giriyorum. Ama bu girerken bir intromuz gelsin. Intromuz gelmedi hala. Şunu vurduğumda gelsin. Evet. Şunu dur. Bir sal beni. Heh. Şimdi ilk öncelikle olduğu gibi bir özet geçeyim ben size hemen. Şöyle. Bir sal beni. Şey attık. Asansörde ya. Videonun zaten yarım saat bir video oldu. Videonun 10 dakikası becerdim. Ama ilk bir 20 dakikası boş. Yemin ederim boş. Bir şeylerle falan uğraştım. 2 saat video şey kase video çalar aradım 2 saattir boş boş. O yüzden yarım saat falan oldu video. Şimdi testlerin manyağın yanına geldik. Al bunu öncelikle şunu bir kuşanalım da şunu al. Şu mermisini dolduralım bir. Şu makinalı manyak hakkında korkuyorum. Çünkü girdiğimiz an direkt şey yapıyor. Bizi avlıyor. Korkuyorum o adamdan ben. Dur. Yani değiştirmeye bile vakit bulamıyoruz. Ona diyeyim. Sadece şunu yapayım. Durun. Şunu kuşan diyeyim. Ha. Silah falan hiç gerek yok. Bir şey olur reload yapalım diyeyim direkt. Hayatta zaten bir daha öyle bir şey yapmam ben. Başla hadi başla. Ha. Aferin evladıma. Hayır.
Yeah, boy.
Sal beni, sal beni, sal beni. Sal beni, sal beni, sal beni. Güzel. Şimdi şunu şöyle reload yapalım. Bu hızlı baygınken. R R R R hadi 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 hadi. La bir git, bir git, bir git. Oğlum git. Heh. Lan R nerede ha? R'yi göremedim. R tuşuna basamadım. Geliyor. Kalkma, kalkma, kalkma. Kalk, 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 kalk. Yerde kal.
Kalk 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 kalk. Aferin evladım, kal orada. Yere yat, yere geri yat, yere geri yat, yat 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 yat. Ya abi sen bana dalga mı geçiyorsun? Al işte benim bitti. Aa, durmam lazım ama duramıyorum. Durmamam da lazım, dur. Dur şuradan ben şeyim canım da olsun diye durmam lazım işte. Mermi ver bana. Oo ya. Senin ben ağzına edeyim ya. Evet beyler. Gel. Kuşan. Kur bunu, kur. Bunu kur, bunu. Bunu bunu. Mermi nerede? Mermi nerede? Mermi mermi mermi. Mermi. Mermi var mı? Mermi alabileceğimiz. Yok mu? Kötü oldu bak. Bağırma evladım, geliyorum tamam ya öf. Şöyle biliyor muyuz? Saklık falan olayı var mı? Aa, vurabiliyoruz lan.
Yok amına.
Dara kaldığımız uğrak işte. Yine ağzına çarım bebe. Aa, kafasına bırak. Dur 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 dur. Evladım dur. Yavrum R yap, R yap, R R R R R R. O gelene kadar R yap sen de. Git. Ho! Git lan. Bu şey yapana kadar bizim mermi bitecek ya. Sıkıntı verdik galiba bu biraz. Sıkıntı olamasın evladım. He, sıkıntı mı çekiyorsun? Senin ben akına tüküreyim. Ne yapıyorsun lan? Ne yaşıyorsun oğlum? Hepsini boş harcadık, iyi mi? Kolsuzluğuma tüküreyim. Git. Git. Oha, adam bana yan çeke çeke geliyor. Kime yan bakıyorsun lan? Kafan evet. Oya kafan güzelmiş bebeğim. Mermim de bitti. Baga girdi.
Abicim dursana, ne güzel gelmiyordum işte ya. Arkada gözü var. Gözüne vuracağım galiba. Eğer yanlış anlamadıysam. Mermi bir dur be. Git git yere yıl yere yere he. Gözü var bak arkada. Ya sen kalkana kadar o gözü gitti anasını. Abo şundan da nesi oyu. Ya bir kal lan sen de. Ha sakin. Ne yapıyorsun lan? Kalk kalk yere git yere yere. Hadi bakayım. O gözüne tükürürüm. Sen o gözüne tükürürüm senin. Saver abiciğim. Saver abiciğim. Böyle öldürsün bizi gider. Gebersin gebersin. Tamam geber. Zıpladık lan daha demin. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kuşan. J yap. Vur vur vur. Vur vur vur. Ya senin merminin. Dur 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 dur. Ya mermi bitmesin bir kere ya. Bir kere de. Tamam kal orada kal kal. Tamam. Rahatız. Beyler. Beyler. Git bir kal be orada. Heh. Aferin evladım benim. Aferin sen zeki çocuksun. Kal orada. Tamam yendik. Ne yapıyorsun oğlum? Herkes bir tarafını kesme derdinde. Ben de kusarım yerinde olsaydım. Aynen aynı fikirdim.
Did I pass out? Huh? Who's that?
Relax. I am not one of them.
Who are you then?
I'm nobody.
What?
You shouldn't be here. It's very dangerous.
Wait, why are you wearing a gas mask?
Are you stupid or something? If I look like I love them, you're one of them. I can't trust you. I don't know if you're real. Just leave me alone.
Hiçbir şey anlamadım ne demek istediğinden. Bu. Sürprizine kesin daha geçti bu. Bakayım da hiç kimse. Evet, o kim? Dur, benim şey demek istiyor. Arkadaşlar söyle, buradan gideceğiz. Kim geliyor yine? Sen nesin? Bu oyun iyice güzel şey yapmaya başladı. İlginçleşmeye başladı. Şu anda bodrum katındayız galiba. O ne lan? Ha, şey almadık. Mermi aldık, mermi buldum. Gidelim evet. Gider misin? Teşekkür ederim. Aa, şırınga var. Sonra kaldığımızda basarız şimdi. Sıkıntı olmaz. Peki. Şimdi gerek yok kardeşim. Her şeyin zamanı ve yeri vardır. Yani şimdi olmaz diyorum sana antılısı. Ne yapıyorsun lan? Sen kaşınıyorsun bak. Kuşan kuşan kuşan. Tamam gitti şükür. Benim bunu basmam lazım. Güzel. Nice. Yine aynı taktik, hadi bakalım. Run boy run.
Tam olarak anlatamadım. Çünkü bölüm geçmeye çalışıyordum. Şimdi şöyle oldu. Bir önceki bölümde bir şey kaç video çalar almamız gerektiğini söyledim. Video çalar şey yaptık işte. Orada bir kod çıktı. Kodu da asansör koduna şifre yerine yazdım. Dışarıya çıkıyoruz. Dışarı çıkıyoruz, evet. Uzun yıllar sonra dışarı çıkış. Buraya da bakalım, ne olmaz. İşimizi sağlam alalım. Evet, gidelim. Tamam. Başka bir yer yokmuş. Gidelim. Şimdi sokaklara düştük. Ha, efekti falan güzelmiş lan oyun efekti. Şu su efekti güzelmiş bak. Hı. Aa, hürmetler. Yapmayın bana. Şimdi beyler, başka çare bırakmadınız bana siz. Bekle, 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 bekle. Şu memlek canları var, bana burada artistlik yapıyorlar. Bu numarayı aramak için Z'ye bas. Ne numarası lan? Çift kullan. Dur. Çift kullan. Hı. Ne numarası? Ne aramasından bahsediyorsunuz lan? Evet. Yırtık dergi makalesi. E hadi. Bunun çoğunu ortaya çıkarmak için fazla kirli bu depresyon hakkında. Yırtık dergi. Ha. Tamam. Okuyorum. Arayacaksak ara hadi. Dur. Tab diyelim.
Kesin burada bir yerdedir. Aa, job buldum lan. Buraya gelmedim. Geldim mi? Gelmiş. Aa, demek ki iyi bakmamışım. Telefona vuruyorum. Suya vursam bile aynı ses çıkıyor.
Ne yapacağımı tam olarak anlayamadım. Ne yapacağız oğlum? Hı. Harika ya. Ciddi anlamda harika. Yanlış bir yerden mi gittim ben? Bu arada dikkatle bakmadım ben hiç. Dikkatle bakayım dur. Anladım. Daha şey bir yer vardı. Oraya gitmedim ben.
Şöyle mi yapıyoruz? Dur. Dur. Kuşan. Evet, sadece bu olacak elimizde. Dur dur dur. Çek. Ha. Nerede o? Numarayı bir daha göster bana, dur. Al. 543 214 543 214 543 214 543 214 543 214.
Hello? Hello? Who is this? What? What the fuck are you talking about? I need help, please! God damn it! Help me!
Ne yapacağız oğlum? Dur ya. Dur, aynı numarayı bir daha arayabiliyor muyuz? Dur, belki dediği şey yazar. Size. Dur, o değil. Okey de. Tamam. Notlar. Telefon kodu. 52 47. He, nereye yazacağız biz onu? Dur, numara gerektiren bir yer var mıydı oyunda? Numara gerektiren bir yer. Numara gerektiren bir yer.
Bir yere kilitli diyordu. Kesin kapının kodu ya. Bir şey düşünüyormuş. Z yap. Geri gel. Okey de. Telefon kodu çünkü. Telefon kodu 5247 5247 52 47. Bir şey olmadı. Telefonla alakası yok o zaman bu kodun. Aa, asansör. Sör için de kod gerekiyor olabilir, dur. Koş. Koş. O zaman oradaki kapı ne alaka, ben onu anlamadım ama neyse, bir daha gireceğiz kesin oraya. Nereye gideceğim? Other way. Ya nereye gideceğim oğlum? Dur şunu kaydedeyim de oyun şimdi tekrardan hata falan verirse. Tamam. Koş. O sonuna bakayım. Orada koskoca şeyi görememiş miyim ben yani? YouTube'dan birazcık baktım da nasıl yapacağımızı. Orada ay kadar şeyi görememişim. Kör müyüm diyorum, körüm ya. Buradaymış. Ayıya bak. Neydi dur. 57 42. 52 47. Okey tamam. Doğru yaptık şimdi. Gir. Neden bu kadar karanlık burası? Tamam buradayız. Gel yukarı çıkalım. Ya yine kim geliyor ya bunun? Al bunu, kim geliyor yine? Neyin kafasında yaşıyorsunuz? Şuraya yukarıya.
Tamam. Aa, aşağı kat varmış. Yine körlüğüm tuttu. Hemen var değil mi? Tamam. O şeyle burada bak, bunu biliyorum. Evet. Evet, yepyeni bir yere geldik. Neyse evet beyler. Testereli manyak hala varsa onları bir dahaki sefere kapışırız. Bir dahaki günü kapışırız. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.